Eyvallah.
Yardım.
Ben de Ece.
Yardıma adam çıkınca söyledi ya. Siktirecek belasını.
Bunu sana bir deniyorum. E var mı?
Tamam.
E W.
Keşke de onu biraz iki saniye deseydin.
Geldim.
E'yi açardım.
Burayı biz verdik beyler ya. Ben adamların yanında biz.
Oğlum atlasana.
Ah be lan.
Ya da söylesene bana atacağını.
Flash atar diye düşündüm ben.
Gitti Swain'e yük verdi ya.
Ya sana geleceğim.
Vallahi öleceksin kanka.
Çek ele stun at.
Aa dur. E- Elin sıkışır.
Görüşürüz kanka. Bırak. Tutamazsın bence onu. Oha. Uçuyorum ama. Devam edebilirsin. Devam edebilirsin.
Hadi gel kıyamadım gel hadi. Yürüme oynayalım.
Yaz reportsun.
E atacağım.
W.
Lan bassana Fener'e. Pislik herif. Ben sana bir daha Fener ah atarım. Bekle sen.
Alt taptaydım ki ben.
Ha, sen bekle sen bekle ben sana
Ben alt
Geliyorum.
Fener atarım.
Hadi.
taptaydım ki.
Bekle sen.
Hadi.
Sana bir daha Fener
Kanka sana vurmasın diye
Dayan dayan.
Hadi.
önüne geçiyorum.
Hadi.
Helal lan size.
Mörü mörü imam.
Burada totem yok.
Çalıya geleceksin oğlum, çalıya.
Tamam gireceğim zaten arkaya.
Bak görmedim.
Bilerek dayak yiyebilirsin biraz daha.
çektim.
Kötü oyna ya, kötü oyna.
Aa çekemedim.
Kötü oyna, kötü, kötü oyna. Gel geri lan. Allah Allah.
Dur dur yok geldi. Kaldı. Oy aa, nasıl ayırdı adamları.
Tamam bende ya bu.
Asist alamadım ya.
Çok iyi oldu Arda ona bastın.
Jorki geliyor, Jorki geliyor.
Onu var ya öyle yaptın, çok iyi oldu Arda ya.
Abi gelmiyor.
Asist alamadım ya.
Bastın. Ama adamı kestim senin sayende.
Helal. Yürüyorum ben de Talha.
<laughs> Şifanı unutma. Kendine şifanı unutma.
Aa, alamadı ya.
Şifanı bas hatta bence. İyi yine bence iyi oyaladın.
Ah be.
Yo güzel oyaladın.
Hayır ya.
Arda canı az olana git. Canı az olana git. Manası yok.
O ölseydi bunu çok rahat kesecektim.
Ne diyorsun? Gelecek mi?
Serkan abi dalsana.
Tamam yürü. Dal abi dal.
Ha Corki burada abi. Çıkabiliyorsan çık.
Tut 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 tut.
Kaçtı.
Yo zaten şey base'in dibinde tuttum da.
Bu oyun böyle oynanır dayı.
Talha koşma oğlum, manyak mısın?
Alacağız kanka. Oha arkamda yürü var.
Üzgünüm Talha.
Üzgünüm değil abi. Üzgünüm değil kanka. Adam support.
Geliyorum.
Kanka. Geldim. Sen kestin oha amına koyayım. Arda Ejder. Tam vakti. Beyler.
Kanka stun yedim.
Gel, gel.
Burstluyorum. Stun attı bu sefer de.
Amına kodumun ejderi vuruyor ya bu sefer de. Amına kodumun ejderi vuruyor ya. O kadar kötü kaldık ki. O kadar kötü kaldık ki. Tamam geçiyorum ben yukarı.
Tamam ben de geçtim.
Ölmek mi istiyor lan bu?
Durum ne? Eyvallah.
Oha siz iyisiniz oğlum.
Bak.
Geliyorum.
Ananı sikeyim.
Ölme onu.
Yaz bu.
Çok vuruyorum.
Kanka dojlamaktan ciğerim soldu ya. Gerçekten.
Abi bu sefer de geri döndü ya. Ben gelirsem Yağız alırız.
Fener atacağım.
Üstlerine hafiften gitsene.
Onları sikeyim. Orospu çocuğu.
Aa! Hadi Arda.
Geberdi mi o Gavat'ı?
Devam.
Ben onu yakalayacağım.
Gebersen çok güzel olacak.
Yakalayacaksın.
Ekko yok
Ben de
İzle
Tala.
çekerim.
hasarı.
Oynarım.
Amına kodumun çocuğu öl ya.
Gör ananı sikeyim, tek attım.
Öl ya. Kalkanını sikeyim senin ya.
Beyler oradan çıksanıza. Ama ejder var, geliyorum.
Yok ejderha.
Tamam geliyorum.
Oy buradalar buradalar.
Bakayım bu sana süper olur.
Oynamayın. Ben siz oynamayın.
Hala bana doğru gel.
Kötü oldu gibi.
Ne yapacağız?
Tek attım, ağzını siktim. Çok pardon arkadaşlar için.
Ee?
Geliyorum, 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 geliyorum. Keşke dalmasaydınız ya.
Caitlyn'e.
Allah'ı kurtarırım belki dedim.
Q'larımın gelmesi lazım.
Valla gelsem ne yaparız?
Bak böyle yaparız işte.
Güzel yaparmışız.
Döveceksen hemen hızlı döv. Ultin yok mu?
Ben de geliyorum.
Kanka bu kaçıyor ya.
Diğerini döv kanka.
Bir şey diyeceğim Arda lan şunları kaldırdılar mı?
Kanka o da kaçıyor ya. Lan!
Çabuk gel.
Şuna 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 şuna.
Ya abi kaçmadım.
Niye oraya kaçtın ki?
Geldim ben geldim. Oynuyorum.
Duvarın içine tıkladım. O yüzden yön değiştirdi karakter.
Arda.
Ya hayır hayır oynamayacağız.
Nasıl oynayacağız ya?
Tamam oynayacağız oynayacağız.
Oğlum dağıldı kanka.
Tamam.
Arda yapacağız. Oha bırakayım canım yarısı gitti.
Buna
Bu artık benden hasar yemiyor ya.
atamadım stun ya.
Ananı sikeyim.
Tamam ben gösterdim zaten, ben oynarım.
Aa göstermişim ben. Buraya çıkmıştım çünkü. Şunu
Tamam onu tut, geliyorum.
Bak tut.
öldürdüm Corki'yi.
Kate oraya doğru geliyor beyler.
Amına koydum çocuğu.
Geri geliyorum.
Ekko'ya biriniz. Heh,
Güzel, helal beyler.
Yunus Baron deyip de kanka orada olman bak yapma yani bu hata. Baron herkes barona koşuyor.
Abi ben şu an İyi valla.
Öleceğim bu gidişle. Güzel.
Çıkın abi çık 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 çık. Tamam tamam çık.
tamam tamam.
Çıkın çıkın.
Hepsinin sana gelme ihtimali yok. Bak bot, bot biz de bottayız.
Aha.
Tamam tamam rahat hareket edebilirsin Yağız.
Kanka çık.
Rahat hareket edebilirim.
Abi hep Zhonya'sı var ya.
Hı hı.
Tamam.
İnanılmaz ya.
Ben iktiriyorum.
İttir.
Aldı kuleyi aldı kuleyi aldı kuleyi. Ultisi burada ultisi burada herifin. Tamam öldü. Geliyorum sıçram var arada.
Çok iyi.
Kanka.
Kanka. Ben öldüm tabi. Caitlyn ultisi geldi. Caitlyn arkada. Helal.
Ben iktiriyorum, ben iktiriyorum, ben
Ben.
Caitlyn'e bir şey yapabiliyorsanız.
iktiriyorum.
Allah çok önden gittin.
Evet.
Helal.
Çok iyi Yunus.
Ananız beyler yok ben
Çıkın çık çık.
Ananı sikeyim.
Olsun.
Cana bak, cana bak herifin.
Sıçrası bozdu.
daha da olmaz.
Helal
Aa,
Çok iyi.
be.
çok iyi.
Çok iyi.
İyi vallahi sıçra.
Bu kadar rahat çıkardın sen normalde.
Senden senden ne haber sıçra?
Şu iyi bende.
İyi ben de sıçra. Çok iyi.
Ebeni.
Geliyoruz biz.
Sıçran varsa olur ya.
Arda'ya bak.
Koş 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 koş, çok iyisin.
<laughs>
Tamam.
Ultim var benim.
Sizi bekliyorum.
Ultiye girip yok edeyim.
Of, Caitlyn yarı can.
Çarpım yok bu arada benim. Çarpım yok.
Bence yürüyün, korkutun. Aynen gir kanka. Bas kendine ultiyi. Bu Ekko'ya bas.
Öldürdüm bunu.
Kendine bak dedin ya.
Geliyorum ben. Uzaktayım ya. Arda kaç.
Oha,
Full kaç.
Beyler öleceğim.
Dojla. Geldim. Geldim.
<laughs> Kaç.
<laughs> Arda'ya bak.
Şifa bastım.
<laughs>
Şifa bastım Arda. Öldün yine de amına.
Abi öldüm.
Deneme bence onu.
Ah be, tutsaydı var ya.
Ne? Yarı canım nerede benim?
Beyler ben yokum ha. Beni orada gördüler, o yüzden dalıyorlar.
Öldürdüm. Ver ilk şu Mundo'ya vurabiliyorum ben şu an.
Arda Yağız iyi kanka.
Beyler arkada üç kişi bana vuruyor.
Çıkın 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 çıkın.
Geliyorum. Geliyorum.
Salı teksin.
Tamam sen çıksana.
Tamam ben çıktım.
Kanka.
Çıkabildin mi abi? E yersen.
Oo.
Keserdiniz beyler orayı ya.
Tamam öldürdüm Swain'i. Şi, pasifimi bekliyordum da. Stun atarsanız koşarıp koşup öldürürüm.
Bunu sattı.
Yunus çok iyi
Finish
Koş koş
ya.
yaptım.
koş artık.
Bir de olmadı.
Ölecek çocuk.
Öyle bir stun değil kanka.
Amına koyayım yani.
Yüksek stun. Adam arındır bastı oğlum.
Yunus sen giderken söylemiyorsun abi. Sana atacağım desen zaten koşardı kanka.
Kanka yapacağın işi sikeyim kanka ama ya.
Kanka arındır bastı zaten. Çok hızlıydım.
Aa bu, bu tote şey geldi buraya. Totem mi?
O ne yapıyor lan orada?
Ben de geldim, arkalalım. Şuraya gidiyorum ben de. Yağız tutsana.
Tamam.
Devam ederiz bence.
Güzel.
Büyük hata yaptı. Hem de çok büyük hata yaptı.
Randuin'im bitti ya.
Ekko burada.
Canım.
Oha beyler.
Böyle fenerime tıkla diyecektim de. Fenerime tıkla.
Öldüm ben. Tıklayamadım, adam üstüne geldi.
Kanka şifa basamadım. Ananı sikeyim ya.
Benim yirmi saniye.
Şu an bitirmeye oynuyorlar ya.
Bitti galiba.
Bence bitiremezler.
Yok ya belli olmaz.
Gidip şuraya R'ye basman lazım kendine hemen.
Dur.
Kendine.
Kendine oğlum kendine.
Kendini atacaksın oğlum.
Girme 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 girme.
Neyse güzel.
Tamam güzel oldu yine.
Öldü öldü. Oo.
Alamazlar.
Caitlyn.
Arda alıp direkt çıkalım.
Çok vuruyorum ben. Tamam direkt tek atacağım şimdi.
Ekko yok.
Hazır mısın?
Ekko'ydu aynen.
Tamam hazırım.
Bak ben yokum ha. Yukarıya ittireceğim. Bu adamlar sik gibi takılsın. Geri çıkarak oynayın abi. Dalmasınlar bak size. Ben buradayım diye. Dalmayın oğlum.
Aldılar.
Yunus kendine ulti.
Oha. Tek yiyorum beyler ben. Yani yaşayamıyorum fightlarda.
Yok mu ki amına koyayım ya.
Ben mecbur çıktım.
Ben fightlarda yaşayamıyorum.
Sıçtık beyler ya.
Talha'nın olmaması çok kötüydü ya.
Ya amına koyayım ya.
Baya baya kötüydü hem de.
Dedim ki çıkın ya.
Ya orada yani kim yakalandı?
Bak gidiyorum dedim.
Yani
Hani kimse de bana geri dön de demiyor amına koyayım ya.
birileri yakalandı orada ama bilmiyorum.
Çıkın abi diyorum bak. Gitmeden önce diyor uyarıyorum sizi. Gitmeden önce. Diyorum ki herkes çıksın madem koridorlara da alalım. Herifler böyle çok güçlü olacak dedim.
Ah be. Hadi ya.
Koruyucusu var zaten.
Evet.
Hayır anlatmasam demesem
İki koruyucu.
Of.
sıkıntı yok.
Kanka hata orada bekleyenlerdi kanka. Ben çıkmıştım. Ya Yağız da çıkmıştı galiba orada.
Bak demesem gerçekten kendi kafama göre gitsem, kendi
Yağız yakalandı diye biliyorum ben.
Yok, ben adamı yakaladım.
kafama göre
Yağız bakalım bilmiyorum.
Sen adamı yakaladın.
gitsem çok haklı.
Vay be, helal olsun.
Evet, ben adamı yakaladım.
Bir yandan tanklayıp bir yandan hasar vurmaya çalışıyordum amına koyayım oyunun ortalarında. Ona göre de item çıkmadım. Öyle sik gibi öldüm full.
Ben Serkan abi onurladım.
Eyvallah canım.